Elazığ'da Ramazan'ın son gününde Arefe günü dolayısıyla mezarlık ziyaretine gidecek olan vatandaşlar sabah saatlerinden itibaren çiçekçilerde yoğunluk oluşturdu.
Arefa'nın gelmesiyle millet mezarlıklara akın etmeye başladı. E, mezarlıklara giderken de eli boş gitmiyorlar tabii ki. Çam, çiçek, gül, o tarz şeyler götürüyorlar.
Mezarlık ziyareti için vatandaşlar daha çok gül ve çam tercih etti. Çam yüz elli lirayla iki yüz T L arasında satılırken çiçeklerse yirmi T L'den başlayıp yüz T L'ye kadar alıcı buldu.
Gül ağırlıklı gidiyor, çam ağırlıklı gidiyor. Bir de yaz kış yani çok yıllıklı bitkilerimiz var. Yani yonca köklü. Ee, özellikle onlar ağırlıklı veriyoruz. Çünkü e, kimisi var soruyor. Sorduğu zaman tavsiye ettiğimiz bitkilerimiz var. Ama kimisi de var. Mevsim sadece diyor bayramda mezarının üstü güzel gözüksün oraya gittiğimizde. Çamlarımız yüz, yüz elli, iki yüz elli arası boyutlarına göre, yaşlarına göre. E, çiçeklerimiz de yirmi liradan başlıyor. Yani yüz lira kadar, yüz yirmi liraya kadar çiçeklerimiz var yani. O şekilde yani favori olan güllerimiz mesela güllerimiz üç yaşında aşılı. Onları da yüz yirmi liraya veriyoruz bu sene. Mezar, e, bayrama özel.
Bayramın ilk gününde çiçekçilerde yoğunluğun devam etmesini bekleyen Bahçe Tarım Fidancılığı İşletme Sahibi Galip Kayaoğlu, özel günlerde mezarlık ziyareti alışkanlığını çocuklara da aşılamak adına devam ettirilmesinin önemli olduğunu söyledi.
E, millet mezarlıkları bir kültür haline getirmemiz lazım. İnan ki bir tek bayramdan bayrama gidiyoruz. Halbuki her hafta gitmemiz lazım. Sulamalarını yapmamız lazım. Biz gitmemiz lazım ki çocuklarımız da bizim mezarımıza gelmesi lazım. O konuda biraz zayıf kalıyoruz.
Çiçek ve fidanlarını alan vatandaşlar mezarlık ziyaretine geçti. Arefe gününde vatandaşlar Asri Mezarlık'ta ve Elazığ'daki tüm mezarlıklarda yoğunluk oluşturdu. Aileleriyle birlikte buraya gelen vatandaşlar hayatını kaybeden yakınları için dua etti. Sabah erken saatlerde başlayan mezarlık ziyareti gün boyu devam etti.
Vallahi işte büyüklerimizi, vefat etmişleri ziyarete geldik. Allah cümlesine rahmet eylesin. Ülkemize de iyilik ve güzellikler nasip etsin.
Yani geçmişi olmayanın geleceği olmaz tabii ki. Onlara sahip çıkmamız lazım. Bugün de onların bayramı. Dolayısıyla geldik, ziyaretimizde bulunduk, Kur'an'ımızı okuduk. Allah herkese sağlıklı, uzun ömürler versin. Ülkemizi bütün afetlerden, bütün kötülüklerden korusun diyorum ben.
Ölüm, mezarlıkları geldik. Babam yatıyor burada. Onu ziyarete geldim.
Dua ettik, evet. Dualarımızı işte bugün Arefe, belki yarın da gelebiliriz. Bayram Arefe günü iyiymiş.
Yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek için gelen birçok vatandaş mezar başlarında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti.
Sonra bir torunum var, bir de hanımım var. Hanımla torunum için geldim. Heh.
Arefe gününde herkes geliyor, mezarlık ziyareti yapıyor.
Ta, tabii be, Arafa günü geldik. Mübarek günlerde hepsini bir ziyaret ede ede gelek ne yapalım?
Siz de çam aldınız, onu mu dikiyorsunuz?
He, onu dikeceğim. Ben et dikmiştim, kurudular. Tekrar yeniden dikeceğim.
Allah razı olsun. Hepsine rahmet ede.
Hangi yakınınız için geldiniz?
Baba, anam için, abim için, amcam oğlu için hepsine gelmişim ben.